Bakın diyor tuttu diyor. O halde şu 5. terimin olduğu yerleri bir inceleyelim diyorlar. Ve oraya birçok amatör astronom elindeki teleskopla oraları inceliyor.
Hı hı.
Ve en sonunda Ceres diye küçük bir gezegen buluyorlar orada. Ve bunun çok küçük olduğunu, yeterli olmadığını tartıştıkları sırada meğerse burası asteroid kuşağıymış. Ve sonradan keşfediyor. Öyle küçük küçük milyonlarca kaya parçası güneşin etrafında döndüğü için onları şimdiye kadar görememişiz. Onları fark etmemizin nedeni içlerinden bir tanesinin çok büyük olması.
Olmasıymış.
Ve 5. terime de bu kuşak denk geliyor. Ondan sonra Neptün dizideki olması gereken yerinde, efendim Plüton dizideki olması gereken yerinde çıkıyor. Ve bu bizim bu şimdiki gezegen sistemimiz bu Sümerlerin, hatta Pisagor'un da tam sayılarla izah mantığı ile gökbilimcilerin aletlerini ayarlamasıyla, o mantık üzerine ayarlamasıyla bulunmuş, keşfedilmiştir.
Bu diziyi oluşturan hı. Bahsettiğiniz kişi Sümerlerden mi? O dönemde.
Hayır, 19. yüzyılda Sümerler nasıl düşünüyorsa, ne tarz bir mantık gidiyorlarsa, 19.
19 dönem. Hı hı. O matematiği kullanıyor.
Titus da ondan etkileniyor onlardan ve o bir mantık geliştiriyor, o dizileri oluşturuyor.
Hı hı.
5. terim tutmuyor. Sonra bunu tartışırlarken sonunda birisi aynı dizinin mantığıyla Uranüs gezegenini buluyor. Bu sefer Bode diye birisi çıkıyor yine 19. yüzyılda. Ama o zaman biz bunu 5. terimin olması gereken yere dikkatle bakalım diyorlar ve yine amatör gözlemciler dikkatle takip ediyorlar. Bakıyorlar ki orada sonunda orada asteroid kuşağı bulundu. Yani öyle Sümerleri savunmak için söylüyorum. Hani o zaman bunun bu tipik bir örnektir. Yani bunlar gözden kaçırılmamalı. Yani bunu herkes bilsin. Yani bu gök sistemi, gezegen sistemimiz bizim böyle bulunmuştur.
O matematiği kullanarak günümüzde kullanılarak.
Evet, evet. Tam sayılarla Pisagor, evrende her şey tam sayılarla açıklanabilir diyor. Din kurmuş işte, gitti kurs gördüğü yerlerden, eğitim gördüğü yerlerden açıklanamıyor. Tam doğru değil ama buna işaret eden onlarca da örnek biliyoruz. İşte Jüpiter'in 12 senede dönmesi.
Hı hı.
Efendim Ay'la Ay'ın dünyaya olan uzaklığının efendim güneşin dünyaya olan uzaklığına oranı ayın çapının efendim güneşin çapına oranına eşit olması. Yani birçok olay var ki apaçık basit geometri şeyleriyle açıklanabiliyor. Mesela atom altı fiziği açıklayamıyoruz mesela ama astronomiyi açıklayabiliyoruz.
Belki ileride o da açıklanır. Bilemiyorum.
Evet, yani ama şu anki durumda bunlar böyle bu şekilde bulunmuş, geliştirilmiş, yapılmış bir tipik örneklerdir yani. Bunu 5000 yıl önce bu mantıkla Sümerler'de çalışıyordu ve çok başarılı olduklarını görüyoruz.
Hı hı.
Yani daha sonra bu iş 19. milattan önce 18. yüzyılda Sümer devleti sona erdi. Yani Samilerin eline geçti Mezopotamya'nın yönetimi.
Hı hı.
Ama Sümer kültürü kaybolmasın diye daha sonra gelen bütün Sami krallarının, yani Asur krallarının, Babil krallarının hepsinin Sümerce'yi öğrenmesi için öğrencilere sözlükler hazırladıklarını görüyoruz. O sözlükler de Sümerce, Sümer dili üzerinde önemli bilgi kaynağı. Sözlüklerle, o sözlükler tarihin en eski sözlükleridir. Kitabın içine de onu yerleştirdim. Yani o sözlüklerden birkaç tanesinin resimleri var. Mesela kuş isimleri var. Balık isimleri sözlüğü var. Yani imla kılavuzları. Sümerce imla kılavuzu var. Yani öğrenci efendim Yunus balığının adını doğru yazmak için eline sözlük hazırlamışlar. Sümer okullarında. Ve okul mefhumu var. Yani sabahleyin annesinin hazırladığı sefer tasının içinde malzemeyle, yiyecek malzemesiyle öğrenci okula gidiyor ve akşama kadar orada eğitim görüyor.
Evet.
Öğretmenin adı okul babası. Yani bunların hepsinin ilgili bütün bulguları o Sümer Matematiği kitabının içerisine yerleştirdim yani.
Evet. Efendim çok güzel, zevkli bir sohbetti. Çok aydınlatıcı bilgiler aldık ben kendi adıma.
Ya umarım öyle olmuştur. Yani evet.
Eminim izleyicilerimiz de çok büyük zevk duymuşlardır. Bugün oldukça ilginç konulara değindik. Zamanımız olsa daha detaylarına da girebiliriz ama bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Efendim Sümerler'de matematiğe değindik. Kitabımızı tekrar gösteriyoruz size. Ve bu programdan şu sonucu çıkartıyorum ben en azından kendi adıma naçizane. Tarihimizden öğreneceğimiz çok şey var ve gene bunu görüyoruz ki aslında bildiğimiz, bugün kabul ettiğimiz genel geçer doğruların hepsi sorgulanabilir. Bunun tarihimizde de örnekleri var. Dünya tarihinde çok büyük örnekleri var. Ve bugün günümüzü değiştirebilecek örnekleri var.
Evet, evet.
Yani bugün de doğru bildiğimiz birçok şey aslında doğru olmayabilir ya da değişebilir.
Evet.
İnsanlık sürekli kendini yenileme ve geliştirme çabası içerisinde. Biz bugün matematiğin tarihine kısaca bakmaya çalıştık. Belki çok daha gerisi var ama biz bu kadarına gidebildik bugün. Bir başka Eksi Bir Fizik Ötesi programında tekrar sizlerle beraber olmak üzere efendim. Hoşça kalın, bizimle kalın.